Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalımızda bugün iki bin yirmi altı yılını değerlendireceğiz. Metafizik uzmanı Ümit Karaman bizimle birlikte. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Emrah Bey.
Videolarını izliyoruz. Çok iyi gidiyorsunuz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne güzel videolar. Kim çekiyor onları öyle? <laughs>
Katkılarınız için size teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Ee, birlikte çalışmak çok keyifli sizinle. Çok da güzel işler çıkarıyoruz.
Eyvallah.
Ee, ajansımızda e, yani hakikaten e, iyi sonuçlar aldığımız e, insanlardansınız. İnsanlar da size çok dua ediyor.
Kesinlikle.
Yani katkılarınız büyük.
Biz elimizden geleni yapıyoruz. Sizin de desteğinizle daha güzel yere gideceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah. Halkımız teveccüh ettiği sürece sizler, bizler her zaman daha iyilerini yapmaya çalışacağız.
Eyvallah. Eyvallah.
Maksadımız bu. Bu yayınlar da keza bunun için.
Hı hı.
Halkımız teveccüh ediyor. E, abone, üstüne abone geliyor. Bu vesileyle de biz daha iyisini yapma gayretine düşüyoruz.
Kesinlikle.
Şimdi hocam biz bu yayında bir ara yayın olarak açalım istedik bu kaydı.
Hı hı.
iki bin yirmi altı yılına artık günler kaldı ve hep iki bin yirmi altı için çok ilginç şeyler söyleniyor.
Doğru.
İşte şunlar olacak, bunlar olacak, böyle şeyler olacak diyen de var.
Hı hı.
Yok efendim hiçbir olmayacak, uçacağız, kaçacağız falan diyen de var.
Hı hı. Evet.
Şimdi bizi nasıl bir iki bin yirmi altı bekliyor?
Şimdi öncelikle tabii ki e, gaybın bilgisi yalnız Allah'ın katındadır. Biz burada yapmış olduğumuz bazı e, cifir hesaplamalarıyla, ki bunları yapan bizler değiliz.
Evet.
Bunlar yüzlerce yıldır Muhyiddin İbn Arabi'den e, işte İmam Gazali'ye farklı farklı pek çok alimin yapmış olduğu e, uygulamadır, usuldür.
Hı hı.
Ve burada bazı tarih düşürme çalışmaları ya da bazı olayların hakikatini görmeyle ilgili çalışmalar yapılmıştır. Dediğim gibi tarihsel sürece bakıldığında görülür. E, bunlara benzer usullerle aslında bazı şeyleri gözlemlemeye çalışıyoruz. Yani bu e, bizim için hani gaybi bir bilgiye, insanüstü bir metotla sahip olmak gibi bir durum değil. Öncelikle bunu açıklayarak başlayalım.
Evet.
Bu bir. Devamında tabii ki iki bin yirmi altı yılı bizim için çok heyecanlı ve hareketli bir yıl olacak gibi gözüküyor. E, çünkü iki bin yirmi altı yılı içerisinde Allah muhafaza, birincisi e, inşallah yanılalım, olmaz diyerek cümleye girelim ama bir kaos, bir karışıklık dönemi ülkemizi bekliyor. Özellikle Doğu ve Güneydoğu illerinde yaşanabilme ihtimali muhtemel bir kaos ki işte Suriye'deki olayların devamı niteliğinde bazı sıkıntılı süreçlerin olma ihtimali e, var. Özellikle ikinci çeyrekten, yani altıncı aydan sonraki dönemlerde, yaz aylarının yoğun yaşandığı dönemlerde bunlar e, olma ihtimali olan şeyler. Burada tabii e, yine olmaz diyerek e, devam etmek istediğimiz bir şey de turistik bölgelerdeki özellikle işte bombalama ve benzeri biraz daha toplumsal kaos yaratma ihtimali olan olaylar. Çünkü bu perdeden baktığımızda birçok işaretin özellikle yaz aylarında gezegensel olarak da neticede hava silminin bir alanı da bugün astroloji diye bilinen ilmi nücum dediğimiz bizim gezegenlerin ilmi, bilimi dediğimiz şeydir. Dolayısıyla o açıdan da değerlendirdiğimizde özellikle toplumsal kaosa bizi sürükleme ihtimali kuvvetle muhtemel olan şeyler bunlar. Tabii ki devletimiz muhakkak bununla ilgili çalışmalar yapıyor, tedbirler alıyordur muhakkak. Bu da dikkat edilmesi gereken bir diğer husus da bu. Özellikle İstanbul gibi, işte İzmir gibi, Antalya gibi böyle hani bir sorun olduğunda kaotik bir yayılım olacak yerler burada hedefte olma ihtimali olan yerler, öyle söyleyeyim. Yani bu bizim için en e, kritik Olabilme ihtimali olan şeylerden bir tanesi. Devamında bir diğer şey de özellikle tabii bu artık çok kişi tarafından konuşuluyor. iki bin otuz yılı büyük reset ve bununla bağlantılı projeler. Burada e, bugün e, Amerika'da siz paylaşmıştınız herhalde elektrik kesintisi ve sonrasında yaşanılan evet olaylar.
Evet, San Francisco.
Şimdi e, bu gibi olaylar özellikle bölgesel olarak önce bir e, küçük demo çalışmasıyla gözlemlenir ve ondan sonra daha büyük çaplı yayılımlar olur.
Hı hı.
Bizde de yaz aylarında özellikle elektrik kesintileri veya bununla bağlantılı sorunlar olma ihtimali kuvvetle muhtemeldir. E, Yani bir şeylerin çalışamaması, insanların bir şeye ulaşamaması. Çünkü pandemide biz bunu çok gördük.
Hı hı.
Hatırlıyorsanız eve ilk kapanma sürecinde çok da böyle hani komik sahneler de vardı. İşte kolalar, işte lollipoplar, şunlar bunlar, kaos içerisinde insanların kasa kasa almaya çalıştığı şeyler.
Evet.
Şimdi biz de toplum olarak bir şeye ulaşamamaya, özellikle kıtlık bilinci dediğimiz bilincin bizde çok yoğun yer etmesinden dolayı büyük reaksiyonlar gösteriyoruz.
Hı
Dolayısıyla bizde bir şeye ulaşamamak, bir şeyin kıtlığı ya da bir şeyin e, kesintiye uğraması büyük strese neden oluyor. Dolayısıyla bu da e, yaz aylarından sonra özellikle sonbahara doğru yaşama ihtimali olduğumuz şey. Sadece ilk çeyrekte bizi en yoğun bekleyecek olan şeylerden birisi maddi bir şeydir, bir zorlu bir süreçtir.
hı.
E, çünkü e, parasal anlamda bütün dünyadaki değişim ve dönüşüm elbette bize de e, bir şekilde etki gösteriyor, göstermeye de devam edecek. Lakin bizdeki bazı kırılgan yapılar bunu tetikliyor diyebiliriz. Hani konunun uzmanı olmadığım için ben sadece gözlem yapabildiğim kadarını paylaşmak isterim burada. Ama ilk çeyrekte daha çok maddi böyle sıkıntılar, İkinci çeyrek ve sonrasında birazcık daha kaos odaklı sıkıntılar bizi bekliyor diyebiliyoruz burada.
Evet.
Maalesef.
Şimdi e, iki bin yirmi altı yılına e, atıf olsun diye iki bin yirmi beşi gösterirsek biz bu yazı e, susuz geçirdik.
Doğru.
Bursa günlerce susuz kaldı.
Hı hı.
E, Keza Ankara'da şu anda bir su krizi.
Doğru.
Kasım, Aralık, Aralık ayındayız. E, Hala düzgün bir kar yağışı olmadığı için barajlarda ciddi çekilme.
Hı hı.
Sapanca Gölü'nün kurumasını konuşuyoruz artık.
Doğru. Doğru.
Yani yıllardır ki Sapanca Gölü bu ülkenin turistik noktalarından birisiydi. Çok ciddi bir çekilme var.
Çekilme var.
Birçok göl kurudu.
Aynen.
Yeraltı sularında ciddi çekilmeler söz konusu.
Hı hı.
E, yağmur yağmıyor düzgün. Yağan yağmurların da barajlara bir faydası yok. Eskiden hatırlıyorum İstanbul'da en azından. Hani barajlarda doluluk oranı yüzde on beşlere yirmilere düştü dendiğinde bir yağmur yağardı en azından Eylül ayında, Ekim ayında en kötü ihtimalle barajların oranı yüzde otuz kırklara çıkardı.
Evet.
Şimdi baktığımızda barajlara bu yağışların yansımadığını da görüyoruz. E, iki bin yirmi beş böyleyse bu fragman gibi geliyor bana. Sanki iki bin yirmi altıda biz daha büyük bir su kriziyle baş başa kalacağız.
Doğru. Şimdi az önce dedim ya, bir şeye ulaşamamanın yarattığı stres bizde her zaman büyük olur. Su da buradaki en temel kaynaklardan birisi.
Hı hı.
Çünkü şimdi e, iki bin yirmi beş yılı yaz aylarında yaşadığımız en üzücü şeylerden bir tanesi orman yangınlarıydı. Ülkenin dört bir tarafı cayır cayır yandı.
Evet. Evet. Son birkaç yıldır artarak devam ediyor bu yangın.
Kesinlikle katlanarak büyüyor. Tabii ki bunun içerisinde birçok şey sıralanabilir.
Hı hı.
Ee, ama en nihayetinde bizim sahip olmamız ve e, sahip olmak için çaba sarf etmemiz gereken kaynaklar yandı. E, ve bakın mesela Bursa özelinde konuşayım ben. Baraja çok yakın yerlerde çok büyük yangınlar oldu.
Yani hem merkezde hem ilçelerdeki yerler hem sulama barajları hem de büyük ana barajlara ve Bursa'da ilk defa ben bu sene e, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ağzından şunu duydum ve çok üzüldüm. Bursa artık bir su şehri değil diye bir ifade kullandı.
Evet. Ki Osmanlı'da adı su şehriydi.
Su şehri, evet yani ve hani bu su şehrini biz çekirgeler gibi kuruttuk. Şu anda barajlardaki doluluk oranları işte yüzde beşler onlar civarında geziyor.
Hı hı.
Uludağ'a baktığımızda Uludağ'ın ön ve arka, yani Bursa ve Kütahya cephesinde yirminin üzerinde su şirketi muazzam derecede su çıkartıp şişeleyip satıyor. Yani biz kendi kaynaklarımızı korumuyoruz. Tabii ki bunun devamında bir kıtlık bizi bekliyor olacak. Bundan daha doğal bir şey yok. Ve e, su zaten nasıl diyelim bizim kıtlık sahamızdan bir tanesi olacak.
Yani enteresan bir şey de söyleyeyim. Bizim su markalarımız, şimdi marka ismi söylemeyeceğim ama Türkiye'de en çok satılan su markalarından üç beş tanesinin e, yani yerli olmadığı, yabancı menşeli, daha da ötesi İsrail ya da Yahudi e, menşeli kişilere ait olduğunu görüyoruz.
Yabancı menşeli. Evet. Doğru.
Bu da Türkiye'de aslında kritik noktaların bir şekilde birilerinin eline geçtiğini. Şimdi diyebilirler ki efendim işte devlet isterse ellerinden alır. Öyle kolay değil. Yani uluslararası hukuk diye bir şey var.
Tabii ki.
Öyle verileni geri almak, öyle ben devletim kardeşim verdiysem geri alırım. O ancak kendi vatandaşına söküyor. Kendi vatandaşını eziyor zaten.
Evet, maalesef.
Öyle e, işte küheylanlık Türk vatandaşına söküyor.
Maalesef.
Ama devletin e, dışarıdan gelen bir tacire, bir e, işte Türkiye'de yatırım yapmış bir e, ticaretçiye, neyse ne deniyorsa yatırımcıya e, öyle küheylanlık halleri sökmüyor.
Hı hı.
Sökmediği için de ne oluyor? Bu sefer biz e, kendi değerimizi, kendi ederimizi bir şekilde ya ucuza ya da yok pahasına ya da işte her ne şekilde olursa olsun, pahalı da olsa bir şekilde başkalarının eline geçirmiş oluyoruz. Ben hiç unutmuyorum. Abdurrahman Dilibak'la yaptığımız bir yayında Emrah'cığım, yerli ve milli ne varsa bir gecede bir bakmışsın elimizden çıkmış gitmiş. Bunlar hep ihtimal. Bu coğrafyada, bu ülkede bu hep bir ihtimaldir demişti.
Doğru.
Ve ben bugün bu ihtimalin tartışılmasını istiyorum ama bunu tartışacak kimseyi de göremiyorum. O cesareti de kimsede göremiyorum açıkçası. Çünkü çok konuştuğunuz zaman mutlaka başınıza bir hal geliyor ve çorap örülüyor.
Bir hal geliyor. Aynen.
İşin bir de bu yanı var. Şimdi hocam iki bin yirmi altıda Türkiye e, sizce e, şimdi ekonomik sormayacağım. Zaten durum ortada.
Hı hı. Hı.
Hani deniyor ki ilk altı ay içerisinde iç savaş diyorsunuz, iç karışıklık, e, bir kaos, savaş demeyelim, bir karışıklık.
Evet, bir kaos. Savaş demeyelim de bir kaos, bir karmaşa.
E, malumunuz bu e, terörist Türkiye süreci biraz sıkıntılı ilerliyor.
Ee,
Yani içeride e, silah e, bıraktırılırken sınırımızın dışında silahlanan on binlerce e, kişiden oluşan bir militan grubu var.
evet. Devasa bir ordu kuruluyor.
Bunlar devletleşiyor. E, şu anda Suriye tarafında Suriye'ye kafa tutan bir grup. Irak tarafında da zaten devletleşti kendi içinde baktığınız zaman. Şimdi bunları da düşününce Türkiye e, iki bin yirmi altı yılında e, bu içeride yaşayacağı bu kaosun neticesi olarak sınırda bir çatışma düzenine girer mi?
Hı hı. Girmesi kuvvetle muhtemel. Birkaç gündür arda arda haberler geldi. Dikkat ediyorsanız ülkenin farklı yerlerinde SİHA'lar düşürülüyor.
Hı.
Ve hep belli ülkenin menşei SİHA'lar.
Evet. Evet.
Üçüncüsü en son e, yanlış hatırlamıyorsam Manisa bölgesinde üçüncüsü düşürüldü ya da düştü artık.
Evet. Rusya'dan gönderildi. Evet.
Yani evet. Şimdi dolayısıyla bunlar özellikle bakın uçtuğu noktalar kritik noktalar. Ülkenin askeri düzeninin veya askeri yığınakların ya da belli konumlarının olduğu yerler diyelim.
Hı.
Şimdi burada bu SİHA'ların geliyor ve bir şeyleri tespit etmeye çalışıyor olması ee, inşallah öyledir ama bizim ülkemizin kontrolü dışında değilse, bunlar bir şekilde alçak irtifayla buraya girebilmişse bu çok büyük bir sorun. Çünkü bir tespit süreci başlamış.
Hı hı. Hı
İstihbarat ne zaman alınır? Özellikle bu tarz böyle cesur istihbaratlar bir şey yaklaştığında alınır.
hı. Hı.
Yaklaşmadan insanlar böyle bir istihbarata ülkeler gerek duymaz. Rutin istihbarat faaliyeti devam eder.
Orada da Cihat Paşa şöyle bir yorum getiriyor hocam. Diyor ki işte aslında Türkiye'nin bilgisi vardı. Bilerek buraya kadar gelmesine müsaade etti.
İnşallah.
E, ha siz bize S dört yüzleri geri verin diyorsunuz. Hadi verdik. Ha işte durum ortada. O zaman bize Patriotları verin
Tamam. İnşallah işte.
demek istiyor gibi bir algı.
Yani ee, o kanaatinin doğru olduğuna inanmak istiyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim. İnanmak istiyorum.
Yoksa halimiz pürmelalimiz hiç iç açıcı değil.
Yani e, çünkü şöyle bakın, biz bu coğrafyanın insanları olarak çoğunlukla kaosla yoğrulmaya alıştık. Sorun da bu zaten. Kader gibi görüyoruz pek çok şeyi. Oysa kader değil. İnsanların hakkını arayamıyor olması kaynaklı yaşadığımız bazı sorunlarımız var. Aslında pek çok şeyimiz kader değil. Diğer taraftan sınırımıza baktığımızda dediğiniz gibi çok muazzam bir yapılanma var. Bu yapılanmanın dışarıda olması, evet herkes konuşuyor bunu artık, bu bir şey değil, bilinmez değil. Büyük bir tehlikenin işareti bizim için ve eğer biz bunu zamanında dikkate almazsak işte bahsettiğim Doğu ve Güneydoğu illerinde olması muhtemel kaosa zemin hazırlayacak bir şeye koşa koşa gidiyoruz biz. İnşallah güzel olur. Terörsüz Türkiye denilen süreç hayırla sonuçlanır. Bir şey diyemiyorum şu anda. İç yüzünü pek çok insanın bilmediği gibi biz de bilmiyoruz nasıl ilerlediğini.
iki bin yirmi altının ikinci yarısında ne görüyorsunuz hocam?
iki bin yirmi altının ikinci yarısında özellikle yine e, yani Diyarbakır menşeili bir kaosun yayılma sürecini ben e, söyleyebilirim. Çünkü şöyle, neden Diyarbakır? Çünkü e, oradan yayılan her şey organize yayılabiliyor.
Hı hı.
E, daha önceki süreçlerde gördüğümüz gibi. İnşallah dediğimiz gibi olmaz ama bir kaosun yaklaştığını ve bizim de o kaosa doğru koşarak gittiğimizi görüyorum. Özellikle e, bu cifirle yaptığımız şeylerde e, tarihsel süreç düşürme çalışmalarında ikinci yarı çok daha bariz bir şekilde kaotik olarak çıkıyor. E, Muhyiddin İbn Arabi'nin fütuhatında ve çok onun e, farklı yerlerde e, farklı eserleri de var ama bu eserler üzerinde yapılan bazı çalışmalar var. Yıldızlar üzerinde yapılan bazı çalışmalar var ve Türkiye'nin işte astrolojik değerlendirmesi diyeyim bugünkü tabiriyle yapılan çalışmalarda özellikle belli döngüler var Türkiye üzerinde devam ede gelen.
Hı hı.
Şimdi bakın bin dokuz yüz özür diliyorum iki bin yirmi yılından itibaren Türkiye ve bulunduğu coğrafya nereyi kapsıyor? Türkiye, İran, Ve aşağıdaki bize yakın sınır evet. komşularımız olan ülkeler. Şimdi bakın burada dikkat edin, iki bin yirmiden sonra burada hiç kimsenin yüzü gülmedi. Yani zaten sıkıntılıydı da bu saha daha da büyük bir kaosa gebe hale geldi. Şimdi bu döngüler özellikle yedişer yıllık veya dokuzar yıllık periyotlar halinde ilerler.
Hı hı.
yedişer yıllık periyotlar kaos periyotlarıdır. dokuzar yıllık periyotlar daha çok yıkım periyotlarıdır. Şimdi biz iki bin yirmi beşten yirmi altıya giriyoruz. yirmi yedi öncesinde, yani değişim öncesinde bir şeylerin dönüşmesi gerekiyor. Bir zemin hazırlanması gerekiyor.
Hı hı.
Bu zemini hazırlayacaklar. E, pek çok insan, daha doğrusu pek çok ülke ve ülkelerin istihbaratları bunun için çabalıyor. yirmi yedi daha da sıkıntılı geçme ihtimali kuvvetle muhtemeldir bu açıdan değerlendirirsek. Ama yirmi altıda bunun işaretlerini biz almak zorundayız ki yirmi yedide böyle bir şey olsun diyecekler ve saldıracaklar. Onun için öncelikle yapacakları şeyler genel itibariyle daha önceden çok sık uyguladıkları, dediğimiz gibi inşallah olmaz ama patlama ve benzeri, işte kaosu ve dikkati daha çok farklı bir yöne çevirmeye yönelik şeyler olacak. Herkes bir anda oraya bakarken arka tarafta bambaşka şeyler kuvvetle muhtemel olacak ve insanlar gözünü açtığında inşallah iş işten geçmemiş olur diyelim.
Ne zaman uyanacak hocam Türkiye bu kan uykusundan?
Çok güzel bir ifade. Kan uykusundan uyanmak için Allah bize hidayet ve bilinç versin. Çünkü bu çok yakın bir tarihte gözükmüyor. Bizim uyanabilmemiz, özellikle bunu on beş Temmuz'da da gördük. Toplumsal, bütün ülkeyi to- tümden tehdit eden bir şey olursa biz ancak tümden bir uyanışla atağa geçebiliyoruz ki orada da sürü bilincinden çıkamadığımız için yanlışlara düştüğümüz noktalarda olabiliyor. Ama genel itibariyle maalesef bu bizde çok uzak kaldığı için bir toplum hareketi olarak yapmayı, bir şeyleri sevdiğimizden dolayı çok zor ve bizim için çok ulaşılamaz oluyor genellikle.
Hocam teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, Ümit Karaman, değerli arkadaşlar, metafizik uzmanı. Ee, hocam YouTube'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'dan da. Ve e, aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına yazın. Vakit bulursak hocamla birlikte o, o gelen yorumlara cevaben ayrı bir yayın daha yapacağız.
Kesinlikle.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.